Süper Lig'in yeni sezondaki en dikkat çeken transfer hamlelerinden biri Samsunspor'dan gelebilir. Afrika Foot'un haberine göre kırmızı beyazlı ekip, daha önce Beşiktaş formasıyla Türkiye'de top koşturan George Kevin N'Koudou'nun transferi için ilk adımı attı. 2023-2024 sezonunun başında Suudi Arabistan ekibi Damak'a bonservissiz şekilde transfer olan N'Koudou'nun, mevcut kulübüyle bir yıllık daha kontratı bulunuyor. Ancak oyuncunun Türkiye'ye dönmeye sıcak baktığı, Samsunspor'un da bu fırsatı değerlendirmek istediği öğrenildi. Geçtiğimiz sezon Damac formasıyla toplam 30 resmi maça çıkan Fransız Yıldız, 13 gol ve 4 asistlik performansıyla dikkatleri üzerine çekmişti. İddialar ortalığı karıştırdı. Beşiktaş, Kerem Aktürkoğlu'na yaptığı teklif gündeme bomba gibi düştü. Beşiktaş'ın istediği Emerson Royal, Flamengo'ya imza attı, Brezilya ekibinden transfer sonrası siyah beyazlılara şok gönderme.